Evet arkadaşlar, herkese Balıkesir Akçay'dan selamlar. Şu anda bulunmuş olduğum site İkizçay Mahallesi olarak geçiyor. Sitemiz beş bloktan oluşmakta, kendine ait havuzu bulunmakta ve kapalı otoparkı bulunmakta. Dairemizin içine geçiyoruz. Evet, şu anda dairemizin içine doğru giriyoruz. İlk girişte solda bizi bir çok güzel e, dolabımız karşılıyor. Dolabımızın içi şöyle portmanto. Koridorumuz var. Genelde bölgede e, yapılan binalarda çoğunda koridor kullanılmamaktadır. Sadece yeni yapılan binalar var. Tuvaletimiz oldukça büyük. Ferah duş alma yerimiz, çamaşır makinesi yerimiz ve burada da bir termosifonumuz var. Tabi bölgede doğalgaz olduğundan dolayı artık termosifona gerek yok. İlk girişimizde hemen bir büyükçe salonumuz var. Bir yirmi metrekare civarında çok rahat bir şekilde koltuklarımızı, çekyatlarımızı koyabileceğimiz. Evimiz klimalı olarak verilecektir. Petek hatlarımız takılı, cam balkonumuz takılı. Çok güzel büyük bir kullanışlı balkonumuz da var. Dairemiz site içine bakıyor, otoparklıdır. Burada da güzel bir geniş ferah kullanımlı yatak odamız var. Çok rahat bir şekilde double yatak sığabilir ve dört dolaplı gardırop da sığabiliyor. Detaylar için benimle iletişime geçebilirsiniz.